Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın, Süper Lig'de Konyaspor'u 2-1 mağlup ettikleri müsabakanın ardından değerlendirmeler yaptı. Zor bir dönemden geçtiklerini ve protestolar nedeniyle kaotik bir ortamda oynadıklarını söyleyen Yalçın, "Her şeye rağmen kazanmak güzeldir, herkesi mutlu eder. Hepimiz mutluyuz," diye konuştu. Transfer çalışmaları hakkında da konuşan tecrübeli teknik adam, "Önümüzdeki hafta 2 ila 3 oyuncu indirebiliriz. Kendi planlamamızdaki oyuncuları alabilirsek alacağız, yoksa almayacağız" dedi. Trendyol Süper Lig'in 20. haftasında Konyaspor'u 2-1 mağlup eden Beşiktaş'ta teknik direktör Sergen Yalçın, karşılaşmanın ardından açıklamalar yaptı. Ciddi bir kaos ortamı da vardı stadyumda. Karşılaşmayı değerlendiren Yalçın, "Zor, oyunlar zor. Maçları kazanmak çok zor. Kötü başladığımızı düşünmüyorum, enerjik başladık. Rakip kaleye gelmediği anda kontradan gol yedik. Gole rağmen karakter gösterdi oyuncularım, düşmediler. Sonra golü bulduk. İyi mücadele ettik. Çok ciddi bir kaos ortamı da vardı stadyumda. Bu da takımı etkiliyor doğal olarak. Ona rağmen, her şeye rağmen kazanmak güzeldir, herkesi mutlu eder. Hepimiz mutluyuz. Oyuncularım da mutlular. Daha iyi mücadelelerle, oyunlarla sezonu bitirmek istiyoruz," dedi. Hamleler olumlu yansıdı. Yaptığı oyuncu değişikliklerine değinen tecrübeli çalıştırıcı, "Oyunun tam totalini oynayamayacak oyuncular var. Sakatlıktan çıkmış oyuncular var, Cengiz ve Mustafa gibi. Cengiz ve Mustafa ile başladım, 60 ila 70'e kadar gider hamleler yaparız dedik. Oyun sonlarında fiziksel olarak düştüler. Bu da doğal. Onların yerine hamleler yaptık. Bence olumlu yansıdı. Güçlü oyuncuları sokunca ikinci bölümde, golün gelmesi normal. Son 10 ila 15 dakika atıldık," diye konuştu. Hakem camiası çok sağlıklı değil. Hakem kararlarını eleştiren Yalçın, "Bize olunca kırmızı, rakibe olunca sarı. Rakip stoperlerin ilk yarıda atılmaları lazım. 10'ar faul yaptılar, birer sarıyla bitirdiler. Rakipler sürekli uyarı ve sarı oluyor. Hakemler biraz daha dikkatli olsun. Ne görüyorsan onu ver. Bize veriyorsan ona da ver. Bizim için sorun değil. Her türlü oynuyoruz. Son maçlarda dengemizi bozuyorlar. Çok rahat kazanacağımız maçları 10 kişi oynuyoruz. Hakem camiası çok sağlıklı değil, üzülerek söylüyorum," şeklinde konuştu.
2 ila 3 oyuncu indirebiliriz. Transfer çalışmalarına ilişkin konuşan Sergen Yalçın, "Biz takım olarak taraftarın beklentisine cevap veremiyoruz. Beşiktaş şampiyonluğa, kupalara oynayan camiadır. Biz beklentilere oynayamıyoruz. Geldiğimden beri anlatıyorum, sıkıntılar yaşıyoruz. Yeniden yapılanma dönemindeyiz. Hem kulübün ekonomisini hem menfaatlerini koruyarak gidiyoruz. Ben kendi menfaatlerimi ve geleceğimi düşünmüyorum. Kimse böyle dönemde santrfor göndermez, biz gönderiyoruz kulüp menfaati için. Yeni oyuncular düşünüyoruz. Önümüzdeki hafta 2 ila 3 oyuncu indirebiliriz. Kendi planlamamızdaki oyuncuları alabilirsek alacağız, yoksa almayacağız." Dedi. Faydalı olacaksa transfer yapmayı düşünüyorum. Beşiktaş'ın transfer gündemiyle ilgili konuşan Yalçın, "Kolay değil maçları oynamak. Çok ciddi bir değişim içindeyiz. Görüştüğümüz oyuncular var. Kendi istediğim oyuncular olursa alacağım ama kulübün 3 ila 4 senesini de bağlamak istemiyorum. Yapmış olmak için transfer yapmak istemiyorum. Faydalı olacaksa transfer yapmayı düşünüyorum. Çok ciddi rakamlar önerdiğimiz, 15 ila 20 milyon civarında teklif yaptığımız oyuncular var. Ciddi bir planlama yapmaya çalışıyoruz. Uğraşıyoruz, devre arası transferi hiç kolay değil." İfadelerini kullandı. 20 milyon verip alamadığımız oyuncu var. Transferde yönetimle görüş ayrılıkları olmadığını aktaran tecrübeli teknik adam, "Uyuşmazlık yok. Serkan'la beraber 3 aydır oyuncu takip ediyoruz. Oyuncu izlemeyi hiç sevmem ama bu 3 ayda 100 oyuncu izlemişimdir. Bu kadar oyuncu izlemek sağlıklı da değil. 20 milyon verip alamadığımız oyuncu var. Devre arasında oyuncu almak kolay değil. Kimse oyuncusunu vermek istemiyor. Biz de kulüplerin çıktığı oyuncuları almak istiyoruz." Dedi. Yalçın, Ersin Destanoğlu'nun aleyhine yapılan tezahüratlarla ilgili olarak, "Ersin'e yapılan tezahüratları sağlıklı bulmuyorum. Akademiden çıkmış ve şampiyon olmuş genç bir kaleci. Taraftarımızı biraz daha yapıcı olmaya davet ediyorum. Eleştiriler olabilir normal, 18 ila 19 yaşında oyuncularla oynuyoruz. Bunları gelecek planlamasına katmaya çalışıyoruz. Biraz acı çekeceğiz, belki başarılı olmayacağız ama Beşiktaş, camianın istediği yere gelecek. Kulübün menfaatlerini her zaman olduğu gibi kendi menfaatlerimizin önünde tutuyoruz.
Zor bir oyun oldu. Geri düştük, oyuncularımız karakter gösterdi oyunu çevirmek için. Şeklinde konuştu. Burası taraftarın istediği takım haline gelecek. Aston Villa'ya transfer olan Tammy Abraham için Futbol A Takım Genel Koordinatörü Serkan Reçber'in çalışma başlattığını söyleyen Yalçın, çok istemelerine rağmen 1,5 ay sürdü görüşmeler. Serkan, Aston Villa'nın ilgisi var, bunu halledeceğim, dedi. Ben de isterim çok sert bir kadro kurmayı. Kazanmanın ne kadar zor olduğunu görüyorsunuz. Ben de güçlü kadroyla oynamak isterim. Elimizdeki oyuncular karakter gösteriyorlar. Asllani hiç kırmızı kart görmemiş, burada 5 dakikada görüyor. Bunlar futbolun içinde olan şeyler. En doğru şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Belki haftaya 3 oyuncu gelecek, bunlar nasıl geldi? Diyeceksiniz. Burası taraftarın istediği takım haline gelecek, biraz bekleyin. Değerlendirmesinde bulundu.